Kesin. Tamam. Olay bu işte ya.
Kesmiyor mu? Ben şimdi onu kestireceğim içeride birazdan. Şimdi kestireceğim onu içeride. Hayırlı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler. Hepinizin ayağına sağlık. Sağ olun.
Şey bir de şey.
Tamamdır. Teşekkür ediyoruz. Biraz daha
Başkanım bir açılış yaptık.
Evet.
Siz MHP Kadın Kolları Başkanısınız. Aynı zamanda Yeniden Refah Partisi Kadın Kolları Başkanı da burada.
Evet.
Yusufeli bayanlarla birlikte bir açılış yaptınız. Neler söyleyeceksiniz?
Sağlıklı beslenme açısından ve kilo verme açısından arkadaşımıza destek olduk. Burada tabii ki bayanlar için yapılan faaliyette bulunduk. Arkadaşımıza hayırlı olsun dileklerimiz için buradayız. Böyle.
Hanımefendi merhaba.
Merhabalar.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ismim Gülfiye Şimşek. 1970 Artvin Yusufeli doğumluyum. 7 yaşından beri İstanbul'da ikamet etmekteyim. Burada da şu an Yusufeli'de de çok güzel bir etkinlik, çok güzel bir açılışın içerisindeyiz. Burada kilo kontrol merkezi açtık. Yusufeli halkının kilolarına talibim açıkçası. Buradaki insanlara da yardımcı olarak kilo sonuçlarını oluşturmak ve çok güzel hikayeler ortaya çıkartmak için şu an burada bir çalışma içerisindeyim.
Şimdi burada şunu söyleyeyim. Siz insanların zayıflaması konusunda da bir yardımcı olacak mısınız?
Evet.
Yani kilo ile ilgili dediğiniz için söylüyorum.
Evet, şöyle.
Yani asıl yani bu açılan yerin amacı ne için açıldı burası?
Evet, çok güzel bir soru. Aslında buranın, bu merkezimizin açılış amacı sadece kilo vermek değil. Kilolarımızı kontrol etmek. Kilomuzu aşağıda kontrol edebiliyoruz, yukarıya da. Yani kilo da aldırabiliyoruz, kilo da verdirebiliyoruz. Kişilerin vücutlarının eksik olan ihtiyaçlarını, vitamin ihtiyaçlarını karşılayıp vücutlarındaki fazlalıklarından kurtulmasını sağlıyoruz. Yani bizim firmamız aslında bir beslenme firması, kilo alma, kilo verme, sporcu beslenmesi ve cilt beslenmesi olarak birçok bölüm olarak kişilere yardımcı oluyoruz.
Ha, ağırlık bugünkü ortamda kilo vermek.
Evet, daha çok kilo fazlalığı olduğu için kilo vermek.
Ama açılışta bir şey dikkatimizi çekti.
Nedir?
Tamamen ünlü mamuller servis edilmiş.
Evet.
Kilo almak için herhalde bugün bir kilo alırız burada biz.
Tabii ki özel günlerde tabii ki biz yiyerek de aslında kilo veriyoruz. Yani tamamen aç kalarak kilo vermiyoruz. Gerekli zamanlarda yeterli miktarda yiyerek aslında kilo alıyoruz ya da kilo veriyoruz. Bugün çok özel bir gün olduğu için biz konuklarımıza da güzel ikramlarda bulunmak istedik. Tabii bugün yerseniz biraz kilo alırsınız ama daha sonrasında da ertesi gün gelirsiniz. Nasıl kilo vereceğimizi beraber konuşuruz.
Süper. Başkanım siz neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle merhabalar. Başkanım nasıl diyebilirim? Biz Gülfiye Hanım benim şeyimden gelmiş oldu buraya. Vesilemden dolayı. 18 kilo bir kilo vermemden sonucundan dolayı. Geldi burada böyle bir beni tebrik etme amaçlı geldi ama işi farklı boyutlu yerlere getirdik biz. İlerleyen zamanlarda biz böyle bir büroyu açalım diye düşündük. Zamanla bayanların desteğiyle bunu açtık. Yusufeli halkında bütün kadınlara, bütün kilosu alıp vermek isteyen kişilere, bay ve bayan. Sadece bayan olarak değil, bay ve bayan olarak bütün halkımıza hizmette açığız. Gülfiye Hanım sponsorum, Allah binlerce kez razı olsun. Ben çok ürün kullandım. Hiç kilo veremedim. Ama bundan çok güzel sonuçları aldım. Benim Yusufeli'ne halkımın da almasını da tavsiye ediyorum. Yani gerçekten almasını ve vermesini.
Kilo almasını mı tavsiye ediyorsun, kilo vermesini mi?
Alması isteyenler alsın, vermek isteyenler versin. Ama gerçekten ben bunun sayesinde diyorum, çok teşekkür ediyorum kendisine. Yusufeli'ne böyle bir şey gerekiyordu. Tekrar teşekkür ediyorum size de, Gülfiye Hanım'a da. Ha, bizim kızlar ya. Halim bir kişi beğenmiş.